Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Erdem'in evine gizlice gireceğiz. Ve Erdem şu an uyuyor. Erdem odasında, biz şu an salondayız kameramanla birlikte. Arkadaşlar, Erdem'in odasına geldik. Erdem'le bir foto çekilelim. Arkadaşlar, şimdi hemen saklanacak yer bulalım. Ben saklanınca sizi hemen geri döneceğim. Arkadaşlar, Erdem'in uyanmasını bekleyeceğiz. Uzun süre uyanmazsa biz Erdem'i uyandıracağız. Ve korkutacağız onu bayağı bir. Şu an size Erdem'i göstereyim hemen. Bakın, burada uyuyor, görebilir misiniz? Burada uyuyor Erdem. Arkadaşlar, Erdem uyansın artık. Arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Arkadaşlar, şurada dolap var. Dolaptan Erdem'in nerede, ne yapıyor olduğu gözüküyor. O yüzden dolaba bakıyorum. Arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Hadi. Uyandı galiba. Ses geldi. Duydunuz mu? Bilmiyorum. Erdem oğlum, hadi kalk.
Anne 5 dakika daha.
Erdem, okula geç kaldın.
Ya anne git başımdan.
<laughs> Erdem.
Ya git.
Erdem kertenkele.
Düşmanın kökünde. Her zaman kertenkele. Oğlum rüya mı görüyorum? Allah'ım sen bana yardım et ya, rüya mı görüyorum lan ben? Dur şöyle bir kendimi cincikleyeyim de. Ah, acıdı. Şurada biraz oturak. Lan vallahi bazen diyorum ki şu YouTuber olmak çok hoşuma gidiyor da herkes diyor ki sen YouTuber değilsin. Sen YouTuber değilsin. Çok var da. Oğlum çekiyoruz işte, içerik üretiyorum, yüz üretiyoruz. Daha ne istiyorsunuz ya? Bugün video çekecektim. Telefonum kayboldu birden. Aynen, telefonum kayboldu. Hı hı. Ben biraz uyuyacağım.
Erdem uyuma dur. Uyuma.
Ya. Hayal arkadaşım sus.
Erdem ben senin annen değilim. Erdem. Arkadaşlar Erdem beni hayalet arkadaş sandı.
Kanka gel buraya. Gel bakalım.
<laughs> Şimdi Erdem'i göstereceğim. Uyuyor. Erdem inşallah uyanmazsın Erdem.
Erdem Enes.
Bakın. Uyuyor bakın. Şimdi bakın.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan bu ses ne? Lan ne oluyor? Telefonum nerede ya? Allah Allah. Ya bir telefonumu bulamadım ya.
Arkadaşlar Erdem burada bize bakmaz inşallah. Bakın burada.
Lan bu Süleyman olmuş.
Oha.
Ya, taş olmuş ya.